yirmi altıncı soru organik bileşiklerde yükseltgenme bilgisi istiyor arkadaşlar. Bunun için bir kodlama vereyim. Kap kes diyoruz. Şuradaki arkadaşlar sekonder alkoldür. Şu bir şey değil arkadaşlar. Şu ketondur. Şu primer alkoldür. Şu aldehittir. Şu da arkadaşlar karboksilli asittir diyebiliriz. O zaman bu tarafa doğru geldiğimde sekonder alkoller bir basamak yükseltgendiğinde, yani oksijen kazandığında diye düşünebiliriz. Ketona, e, ketona dönüşüyor arkadaşlar. Ketonlar yükseltgenemez. Burada boşluk bıraktık. Primer alkoller yükseltgenirse aldehit, aldehitler yükseltgenirse karboksilli asit oluşur diyoruz. Peki o zaman bakalım elimizde ne var? Bu bir etanol bileşiğidir. O H'ın bağlı olduğu karbon kendisinden başka bir karbona bağlı. Yani bu bir karbona bağlı. O zaman bu primer bir alkoldür arkadaşlar. Primer alkol yükseltgendiğinde ne olacaktır? Aldehit olacaktır. Peki bunu yükseltgeyelim. Şurada geldiğimizde fonksiyonel grubu şöyle çevirmemiz gerekiyor. Etanol bileşiği olacak. Etanoik asittir demiş. Bu yanlış. İki kere yükseltgenmesi lazım etanoik asit olması için. Şuna baktığımızda ortada bir O H var. O H'ın bağlı olduğu karbon, yani bu kendisinden başka iki karbona bağlı. O zaman bu da sekonder alkoldür. Sekonder alkoller yükseltgendiğinde keton oluşur arkadaşlar. O zaman burası şöyle ketona çevireceğiz. C H üç yani aseton bileşiği oluşacak. Ee, buna biz propanon diyebiliriz. Olur. Özel ismi asetondur. Ee, kendisi propanondur diyebiliriz. I U P A C ismi. Bu da bize doğru geldi. Bileşikler yükseltgenme üründür. Hepsi oksijenle yükseltgeniyor. Bakın şurada da oksijenli bileşik var. O zaman yükseltgenme üründür. Doğru. Z bileşiği karboksilli asittir. Hemen bakalım. Aldehit değil mi bu? Aldehitler yükseltgendiği zaman karboksilli asit olmuyor mu? Oluşuyor. O zaman bu da doğrudur. Primer ve sekonder alkoller yükseltgenirler. Evet, primer alkoller yükseltgenirse aldehit, sekonder alkoller yükseltgenirse de keton oluşur diyebiliriz. Cevabımız burada Adana olacaktır arkadaşlar.